Veysel Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Ben röportajımı öncelikle sizleri tanıyarak başlayacağım. Veysel Bey kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu?
İsmim Veysel Ökmen. Atak Oto Servis'in işletmesinin sahibiyim.
Kaç yıl oldu sektörde çekirdekten mi yetiştiniz?
10 yaşında başladım bu işe. <clears throat> 35 yaşındayım. Yani 25 senedir bu işle uğraşıyorum.
Evet, ciddi yıl olmuş.
Evet. Yani 10 yaşında başladım. Ufaklıktan, çekirdekten yetiştiğim için <clears throat> arabanın yani genel olarak kaporta, boya, mekanik, elektrik branşlarına hepsine sahip. Yani bu belgelerimizi falan da aldık.
Evet, neler yapıyoruz burada peki? Yani birçok alanda faaliyet gösteriyorsunuz. Biraz firmayı tanıyalım, buyurun.
Tabii tabii. Şimdi kaporta bölümümüz var, boya bölümümüz var, mekanik bölümü var, ön düzen bölümü var, elektrik bölümü var. Yani bunlar hep branş branş, bölüm bölüm. <clears throat> Şimdi çekirdekten yetiştiğimiz için bütün branşlara dahil olabildik. Yani öğrenebildik, belgelerini de alabildik branşların.
Evet.
Bu şekilde.
Devam ediyor çalışmalar ve faaliyetler.
Evet.
Zor bir iş yani, hizmet sektöründesiniz. Nelere dikkat ediyorsunuz Atak Oto Servis olarak peki hizmet verirken burada?
Yani otoservis olarak yani aracın onarımını, tespitini yaparken sağlam, yani düzgün bir şekilde tespit yapılması şey yapılıyor. Cihazlarımız var mesela, arıza tespit cihazlarımızla ilgili. Atıyorum basınç testi yapabiliyoruz, motor gücünü ölçebiliyoruz. Bu şekilde faaliyetler gösterebiliyoruz.
Yani A'dan Z'ye diyebiliriz aslında.
Aynen öyle. Yani A'dan Z'ye bütün her şey, yani arabayla ilgili akla gelebilecek bütün her şeyi yapabiliyoruz.
Severek yapıyorsunuz ama.
Tabii yani çekirdekten yetiştiğimiz için severek başladık bu işe. O şekilde devam ediyoruz.
Evet, Ömer Bey'le berabersiniz.
Ömer evet, ufaklıktan beri o da yanımızda, beraberiz onunla. Evet.
Berabersiniz. Buradan da selamlarımızı gönderelim.
Evet, aynen.
Onların da desteği, onun da desteği, emeği büyüktür yani.
Aynen öyle. Yani o da Ömer yaklaşık bir 20 seneye yakın oldu. Beraber çalışıyoruz.
Evet, ciddi bir yıl geçirmişsiniz.
Aynen öyle.
Peki gelen araçlar genelde hangi bölgelerden geliyor buraya?
Şimdi şehir dışından gelen araçlar da oluyor. Yani arızası problemi büyük araçlar oluyor. Dışarıda çözümü zor. Yani atıyorum bir şanzıman mesela arızalı, değişmesi gerekiyor şanzımanın.
Evet.
Fiyatı 10 milyar. Bize geliyor, onarımını, tamirini yapıyoruz. Atıyorum 1,5 milyara, 2 milyara ve garantili bir şekilde, bir yıl garantili bir şekilde onarımını yapıyoruz. Yani bir tek şanzımanla ilgili değil, arabanın bütün aksamlarıyla ilgili, yani onarım odaklı iş yapabiliyoruz.
Hedeflerinize ulaşabildiniz mi peki Veysel Bey?
Fazlasıyla ulaştığımı sanıyorum. Yani bir arabada gereken yani sistem, hangi sistem olursa olsun Tamirini yapabiliyoruz.
Evet. Biz bu yolda başarılar diyelim sizlere.
Teşekkür ederiz.
Buradan son sözlerinizi alın. Artık buraya gelen misafirlerinize neler aktarmak istersiniz? Röportajı yavaş yavaş sonlandıralım. Buyurun, son sözler sizin.
Şimdi araçların bakımları yapılırken bakımlarının yani genel olarak komple bakım yapılması lazım araçlara. Yani bu şekilde bir tavsiyede bulunacağım. Mesela araç bakım yapılırken sadece yağ değil. Bütün filtreler değişmesi gerekiyor. Alt takımlar kontrol olması gerekiyor. Frenler kontrol olması gerekiyor. Kayışlar, elektrik aksamı, mesela klima, soğutma, ısıtma aksamları kontrol edilmesi gerekiyor diye tavsiyede bulunuyorum.
Evet, bunları da buradan hatırlatarak bu keyifli röportajı sonlandıralım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum Veysel Bey.
Rica ederim.
Başarılarınızla devam ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoşça kalın, sağ olun.
Hoşça kalın. Sağ olun.